Yaya öncelikli uygulamamız var. Yayalar yaya geçidine geçtiği anda burası çizgi yaya geçidi. Sizden en büyük ikramımız onlara yol vermek.
Her zaman.
Allah razı olsun. Bugünün anısına böyle bir maskemiz var. Hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de şapkamız var.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ama unutma bunu.
Her zaman, her zaman.
Tamam.
Merak etmeyin.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Tamam.
Hayırlı
Yaya geçitlerine yaklaşırken hızın kaç olması lazım? 30. Yaya geçitlerini bunun için bilmemiz gerekiyor değil mi?
Aynen.
Onun için çok tebrik ediyorum seni. Şaşırttın.
Afyon'dan geliyorum. Orada da aynı şeyler oluyor.
<laughs> Öğrettiler mi diyorsun?
Genelde aynen.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kolay
Kolay gelsin. Kanunen kaç olması gerekiyor? 30 kilometre hızla kavşaklar ve yaya geçitlerine yaklaşırken hızını yavaşlatmamız gerekiyor değil mi? Buna çok dikkat etmen gerekiyor. Özellikle senin toplum yararına kamu görevi yapıyorsun. Bu hassasiyet için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şey var. Sana bir şey soracağım. Bilebilecek misin bakalım? Yaya geçitlerine yaklaşırken, kavşaklara yaklaşırken hız sınırı kaç olur?
Bu sınırı 20, 20, 30.
Karar ver hangisi?
20.
30 deseydin daha iyiydi daha iyi. Fark 30.
30.
Kanunen.
Çünkü birkaç kere kaza yaptım ben.
Kaza yaptın.
Arkamdan vurdular.
Vurdular, bilmiyorlar çünkü.
20, yani 20 uygun. Yaklaşırken 20'ye indiğim zaman dörtleri yakın.
He.
Arkamdaki duruyor.
Duruyor.
Mecburen. Sayın Valim.
Hızlı birden fren yapmak zorunda kalmıyorsun yani.
Yani.
Çünkü yayaları yola geçiyor.
Arkamdaki maalesef bazen tedbirsiz oluyor.
Çünkü hızlı geliyor.
Evet.
Kavşakları ve yaya geçitlerini bilmiyor.
Evet.
Onun için herkes yaya geçitlerinin nerede olduğunu en azından bilmemiz lazım.
Evet.
Ben sana bir hediye yapacağım. Bilemezsen senin ehliyetini ben geri alacağım. Kavşaklara, yaya geçitlerine gelirken, yaklaşırken hız sınırı ne?
Sınırı 20.
Bilemedim. <laughs> Ehliyetini ver bakalım.
Ama bu aşağısını söyledi. Yani yavaş olduğu için buradan kurtardı.
Daha.
Bir ehliyet daha hak etti Sayın Valim.
Hadi görüşürüz.
Yani 30 kilometre
30 diyecektim, 20 daha iyi olur.
öyle <laughs> daha az olsun diye.
Daha az olsun diye.
Arkadaşlar kavşaklara, yaya geçitlerine yaklaşırken hız sınırımızı düşürmemiz lazım.
Yavaş
Çünkü yayalara yol vermek zorundayız. Yaya geçebilir. Ama maalesef hızlı geliyoruz. Öndeki bir araç ona yol vermeye çalışırken arkadan gelen ona vurmamak için büyük bir çaba sarf ediyor. Çünkü hızlı geliyor. Onun için yaya geçitlerinin, kavşakların yerini bilmek önemli. Bu bize <laughs> öğrenmiş oldun ama.
30 diyecektim,
Tamam. Özellikle yaya ölümleri, trafik kazalarındaki yaya ölümleri çok fazla. Geçiş üstünlüğü karmaşasından sonra herkes istediği yerden karşıdan karşıya geçmek isteyip araç ve sürücüler kesiştiği noktada can kayıpları çok fazlaydı. Bu uygulamayla birlikte ciddi anlamda yaya ölümlerinde düşüş sağlandı. Ben bu uygulamaya bütün vatandaşlarımızın destek vermesini istiyorum. 2015 yılında 2500 civarındaki yaya kazaları sonucunda can kaybı yaşanırken 2020 yılına geldiğinde bu rakam 300'lü rakamlara düştü. Çok ciddi bir azalış. Bu kültürün, bu bilincin, trafikteki bu alışkanlıkların bütün vatandaşlarımız tarafından, Kütahyalı hemşerilerimiz tarafından içselleştirilmesi ve uygulanması önem arz ediyor. Bizim uygulamada karşımıza çıkan en büyük sorunlardan birisi de yaya önceliği farkında olan ve buna uymak isteyen vatandaşlarımızın yaya geçitlerinde yayalara yol vermek isterken diğer sürücülerin, buna farkındalığı az olan arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın hızlı gelmeleri ve bir kazaya sebebiyet vermeleri. Bunun için de Karayolları Trafik Kanunu bunu düzenlemiş. Yaya geçitleri, yol geçit, okul geçitlerine ve kavşaklara yaklaşırken tüm sürücülerin hızlarını 30 kilometre ve altına düşürmek zorundalar. Bu zorunluluk, kanuni zorunluluk. Bu kurallara uyarsak herhangi bir can kaybı yaşamadan kurallar manzumesi şeklinde bir düzen kurarız ve hep birlikte daha sağlıklı bir şekilde trafik akışını ve can güvenliğimizi temin etmiş oluruz. Bizim en büyük beklentimiz, bugün İçişleri Bakanlığımızın önderliğinde başlatılan yaya öncelikli yol uygulamasına farkındalık oluşturmak için kırmızı çizgi, bizim kırmızı çizgimiz diye ifade edilen ve bizlerin de kırmızı yaya geçitlerimize kırmızı şerit ekleyerek farkındalığı desteklemek için bir araya getiren ana neden bu. Artık bizler bu kuralları içselleştirmeli ve uygulamaya geçirmeliyiz.
Doğuştan Fenerliyiz biz. Sayın Valim.
Ama bu sene durum çok iyi değil, haberiniz olsun. Beşiktaş bu sene
Allah'a emanet olun. Sana bir soru. Yaya geçitlerine ve kavşaklara yaklaşırken hızın kaç olmalı? Maksimum.
Şehir içinde 30.
30. Çok güzel. Çok doğru cevap verdin. Çok teşekkür ederim. Neden önemli?
Yayaya öncelik veriyoruz. Her zaman.
Çünkü hızlı gelirsen durduğun zaman arkadakiler de sana çarpma ihtimali olabilir ya da sen öndekine çarpmaya başlarsın. Çok teşekkür ediyorum. Dikkatin için. Arkadaşlar şöyle bir.
Evet, böylece bizim yaya geçitleri rengi belli olmuş oldu Sayın Valim. Artık kırmızı beyaz yapacağız.
Kırmızı beyaz oldu.
He? Gamze. Yaya geçitlerini kullanma olur mu karşıdan karşıya geçerken? Ses kaydettim ya.